Herkese merhabalar sevgili terazi burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili teraziler, lütfen fincanıma doğru odaklanın. Sesli bir şekilde niyetlerinizi, isteklerinizi, hayallerinizi şöyle bir söyleyin bakalım. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Tüm güzellikler sizlerle olsun. Yeni yıl açılımı yapacağız. Sizlere ritüelde vereceğim. O yüzden lütfen dikkatlice izlemeyi unutmayın sevgili dostlarım. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açıyorum arkadaşlar. İnşallah tüm güzellikler sizinle olur. Yeni yıl size yeni heyecanlar, yeni güzellikler getirsin diyelim. Şöyle fincanınızın içerisine bakın arkadaşlar. Büyük bir fincanda bakıyorum. Evet. Hmm, evet, yeni yeni şeyler var dediğimiz gibi. Bakın burada iki elinizi yanlara doğru açmışsınız. Şu şekilde gördünüz mü? Hatta arkadaşlar bakın şurada kuş, kuş simgesi, kuyrukları da olabilir. Şimdi iki sembol içerisinde kaldım. Şöyle bir derinden bir bakalım. Evet, kuş arkadaşlar. İki tane kuşun bir yuvada birbirleriyle cilveleşmesi gibi bir durum var sevgili dostlarım. İnşallah ilişkilerinizde renkliliğinizi ortaya çıkaracaksınız. Belki o çocuksu güzel yanınız ortaya çıkacak. Belki o güzel çekici cazibeniz de ortaya çıkabilir. Yani ilişkiler içerisinde renkli hayatınızı şöyle bir ortaya koyacaksınız. Ayrıca size e, böyle yeni cilveleşmeler, güzellikler de getirecek. Enerjim arttı, eril dişil enerjim yükseldi diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Belki e, bekarsınız, hiç e, bir şey yok, ne derler, ilişkiniz yok. E, o zaman yeni bir ilişkinin başlangıcı, hatta şöyle bir e, ilişkimde renkleniyorum diyeceğiniz kişinizin de renkleneceği, renklerinizin ortaya çıkacağı bir süreç içerisinde olacaksınız diyor. Belki birinci baharınız, belki ikinci, üçüncü, dördüncü baharınızı yaşayacaksınız. Böyle bir durumda gerçekleşecek. Şimdi arkadaşlar şurada bakın, şurada idrarınızı yaptığınızı görüyorum. Burada bakın siz de e, görebilirsiniz. Çok af buyurarak söylüyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim ama fincanda böyle bir figür çıkmış. Şimdi böyle bir durumda olmak, e, içinizdeki kötü olan ne varsa onu atacağınızı, kötü hisleri, kötülükleri, kötü gerçekleşmiş olayları, Niyet etmişsinizdir atmaya ve bunu e, atacaksınızdır sevgili dostlarım. İşte burada e, içinizde iyi olmayan, size iyi gelmeyen şeyleri e, atıp kurtulacaksınız sevgili dostlarım. Şimdi yatak görüyorum ama şöyle arkadaşlar, yatağı nasıl görüyorum biliyor musunuz? Şimdi bir yatağı ortadan ikiye kestiğinizde içinde sünger ve yayları görürsünüz sevgili dostlarım. Aynen e, o biçimde görüyorum arkadaşlar. Bayağı böyle e, yaylar arada görünüyor. Şimdi konfor ve rahatlığınıza çok fazla önem vereceksiniz. Yani iki bin yirmi dört yılı e, sizin için konfor ve rahatlık getirebilecek yıllardan biri olsun istiyorsunuz. Önce rahatım, önce kariyerim diyebilirsiniz arkadaşlar. Önce kendi rahatımı düşünmek istiyorum. Çünkü yeterince diğer insanlar için bir şeyler yaptım. O yüzden artık ilk önceliğim kendim diyorsun sevgili dostum. Bir de arkadaşlar burada sert yazısı yazılı. Yani bildiğiniz sert yazıyor burada. İşte bu da hayat bana sert bir şekilde gelmiş olabilir ya da insanlar bana sert gelmiş olabilir, tepki vermiş olabilir diyebilirsin. Ama burada öyle bir şey ki birçok insanı görüyorum burada sevgili dostum ve herkesin şöyle bir kol kola gelmiş, el ele vermiş halini görüyorum. Yani belki akraba çevrenden, belki de arkadaş çevrenden ama şöyle bir çevreden bir destek görme durumları yaşayabilirsin. Kara kara düşündüğün bir olayda herkesin birleşip sana destek vermesi seni rahatlatabilir. Demek ki birileri hala benim için çaba harcıyor dediğini söyleyebilirsin, düşünebilirsin arkadaşım. Şöyle şurada bir geri döndüm. Baktım bir havaya bakıyorsun arkadaşım ve üzerinde de bir tavus kuşu var bakın. Şurada oturmuş havaya bakıyorsun. Şuradaki tavus kuşunu gördün mü sevgili dostum? Aynen öyle. Devletle olan işlerinde çok fazla düşünüyorsan eğer, burada inşallah tavus kuşu gelip şöyle başının üstünde sana bir görünecek arkadaşlar. Sanki başının üstüne konmuş gibi, herkesin başının üstüne talih kuşu konar, sizin de tavus kuşu konmuş. Yani burada devletle olan ilişkilerde inşallah güzel kazançlar elde etme. Belki mahkemeleriniz vardır, mahkemeden gelecek olumlu sonuçlar. Yani e, devletle alakalı noter işleriniz vardı, hallolmuyordu. Bir an önce onlar, onların hallolması. Belki belediye işlerinizde evle alakalı iskanlar gibi gibi şeyler olabilir. Yeni yıl bitmeden inşallah bunları e, yapacağınızı söyleyebilirim sevgili dostlarım. E, böyle durumlarla karşılaşabilirsiniz. Devlet işleriyle, e, bürokratik işlerle uğraşabilirsiniz dostlarım. Şöyle bakıyorum.
Gözlerimi gezdirdim. Yani burada e, duvara yaslanmışsınız. Şöyle bir ellerinizi duvara koymuş ve kulağınızı da e, dayamışsınız sevgili dostlarım. Şöyle birilerine bir dinler gibisiniz arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şeyler olabilir. Bakın etrafımda böyle bir durum oldu ama sonucunun ne olduğunu bilmiyorum. Merak da ediyorum açıkçası diyorsunuz. Yakınınızda bir şey olmuş. Belki hane içinizde olmuştur. E, duvardan duvara anne baba konuşmasını dinliyor olabilirsin. Başımızda bir şey var. E, bu konuda bizimkiler ne düşünüyor merak ediyorum diyebilirsin. Ya da evladın ya da eşin e, ya da eşinin ailesi. O yüzden olan bir olay içerisinde merak duyduğun olaylar olabilir sevgili dostum. Bu yüzden bir dinleme, bir gözlemleme e, durumunda görünüyor olabilirsin. Evet. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir e, motosiklet var. Şimdi motosiklet normalde e, tehlikeli işleri gösterir ama burada böyle scooter tarzında e, görünmüş. E, yani burada keyif verici şeyler olacağını gösteriyor. İnşallah keyif verici olaylar. Belki de e, yani bir şey böyle hani ufak bir motosiklet alabilirsiniz. Böyle bir hayaliniz varsa bu hayali gerçekleştirebilirsiniz. Bir de e, sevgili dostlarım gün batımına doğru odaklanmış bakıyorsunuz. Şimdi gün batımı aslına bakarsanız keyiflidir. Ama siz burada şimdi başka bir anlam konusunda bakıyorsunuz. Yani burada hep böyle batan, işte olumsuz olan ne varsa gözünüzü onlara dikmiş onlara bakıyorsunuz. Bunlar benim için hep olumsuz şeyler olmuştu ve ben bu konularla alakalı hep onlara odak sağladım. Bir şeyleri olumsuzluğa itiyor ya da olumsuz düşünüyorum diyebilirsin sevgili dostum. Ama artık bunları biraz bırakman lazım. Batan şeylere değil, yeniden doğan şeylere odaklanman lazım diyebilirim. Bunlar sana iyi gelecektir. İki tane koltuk değneği arasında yürüyorsun. Düştüm ama yeniden kalktım diyeceksin. Hani burada böyle bir şey vardı ya arkadaşlar, bir boğa var. Oyuncak boğa olurdu. İnsanlar onun üstüne binerdi. O sizi sırtından atmaya çalışırdı. Böyle oyuncak ama bir alet. Genelde Luna Parklarda falan olur o. İşte o boğanın üstünden düşüyorsunuz. Şimdi inatla ilerlediğiniz şeyde kendi inadınızdan düşebilir ve bundan zarar görebilirsiniz. O yüzden inatlaşma konularında lütfen sadece kendinizle inatlaşın. Başkalarıyla inatlaşmak size fayda sağlamaz. O yüzden başkalarıyla girmiş olduğun inattan biraz böyle zarar görebilirsin. Lütfen dikkatli ol sevgili dostum. Böyle şeyler yaparken Biraz e, temkinli yaklaş diyebilirim. Ve bir de e, bir somon balığı mı desem, alabalık mı desem, büyük böyle balığın bir e, size zahmetsiz bir şekilde gelişi var. İnşallah zahmetsiz bir şekilde edineceğin mal mülk durumları olabilir. E, böyle de güzel bir durum var. Ayrıca bir kaplumbağa var. Kaplumbağa yukarıya doğru bakıyor ve sanki e, dua ediyor, şükrediyor gibi görünüyor. Kaplumbağalar önemlidir sevgili dostlarım. Kaplumbağa e, evini sırtını sırtında taşıyan tek hayvandır. Ve burada e, sevgili dostlarım belki bir yer değişikliği yapabilirsiniz. Bu ev enerjimi sömürüyor, bu ev enerjime iyi gelmiyor gibi düşünceleriniz varsa ev değişikliği yapabilirsiniz. Belki bu yerde daha çok mutlu olacağım gibi düşünceleriniz olabilir. Belki de evlenip farklı bir yere geçebilirsiniz. Yeni bir evin gelişi ya da yeni bir eve taşınmak size dua ettirebilir, şükrettirebilir sevgili dostlarım. Bir de bir de çiçek suluyorsunuz arkadaşlar. Yani hanım eli gibi görünüyor çiçekler. O kadar güzel ki ben hanım eli çiçeğini çok severim. Çok güzel kokar. Yani burada e, bu çiçeği yetiştirdiğinizi görüyorum sevgili dostlarım. İnşallah dokunduğunuz her alanı güzelleştireceksiniz. Hayallerime dokunuyorum, hayallerime yön veriyorum, hayallerimi bereketlendiriyorum diyeceksiniz. Çok güzel anlar sizi bekliyor teraziler. Vallahi yeni yıl size mutluluk, güzellikle geliyor diyebilirim. Şimdi bir de tabağınıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar. Verdiğim emeğin karşılığını bekliyorum. Herkes verdiği emeğin karşılığını bekler, öyle değil mi? Bir ürün çıkarırsınız ve onun karşılığında maddi kazanç elde edersiniz. Yani ben de bir emeğimin karşılığı olarak alma verme dengesini koruyaraktan sizden bunları beklemekteyim. Ayrıca Instagram'da, Facebook'ta ve WhatsApp durumunuzda beni paylaşabilir ve bana destek olabilirsiniz. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah Allah tüm güzellikleri sizlere nasip etsin diyelim. Şöyle size tabağınızı gösterdim. Hemen yorumlarıma da başlıyorum. Yapalım bakalım yorumlarımızı. Evet. Şimdi arkadaşlar e, odun kırıyorsunuz. Odun kırmak e, bir şeye hazırlığı gösterir bizlere. Isınmaya, işte e, yemek yapmaya gibi gibi. Yani bir şeylere hazırlık gibi. Siz de bir şeylere hazırlık yapacaksınız arkadaşım. E, şöyle bir e, diyeceksin ki önümde bir kış var ya da önümde bir e, olumsuz bir etken var. Ama ben içimizi ısıtacak bir şeyler yapmam lazım. Bu konuda e, bir başlangıçlar, yeni başlangıçlar yapabilirim diyebilirsin.
E, olağan bir durumu farklılaşabilir, değiştirebilirsin. E, yön verebilirsin, olaylara yön verebilirsin sevgili dostum. Yani burada e, aslına bakarsanız yön verme konusunda e, bir siz çıkmışsınız sevgili dostlarım. Kendinizi bir feda etme durumları olabilir. E, bunları da yaşayabilirsiniz. Aranıza set gerdiğiniz, aranıza mesafe koyduğunuz kişiyle yeniden bir konuşma yaşayabilirsiniz. Bir şeyler eksik kalmış. Yani burada e, şunu konuşmadık ama e, tekrar dönüp bunu da konuşmamız lazım diyebilirsiniz arkadaşlar. E, yani burada illa kendi e, aranızda set germek bazı çözülmemiş durumları da e, düşünebilir ve onları tekrardan aranızda çözümleme için belki de merak ettiğiniz konularda sorular sorabilirsiniz. Kişiye sorular yöneltebilirsiniz. O yüzden yeniden bir konuşma sağlayabilirsiniz sevgili dostlarım. Pozitif bir döneme giriyorsun. Artıları toplamış vaziyettesin ya da bazı olaylar içerisinde artılar toplama e, durumu, insanların gözünde daha da bir değer görme durumlarınız olabilir sevgili dostlarım. E, bunları yaşa- yaşayacaksınız inşallah. Bir de karides görüyorum. Karides dip balıklardan, e, dip balık türlerindendir genellikle arkadaşlar. E, şöyle bir balık e, baktığımda karidesler e, sevgili dostlarım gün yüzüne çıkma, şöyle bir e, karanlıktan aydınlığa doğru yol izleme durumunuz olabilir. Karanlıktan geldim aydınlığa çıkıyorum diyeceksiniz sevgili dostlarım. Bunlar size güzel gelecek. Bir de e, şöyle bir bakıyorum da hızlı değişimler, ilişkilerinizde yeni yönler, belki ilişkilerinizi değiştirebilirsiniz, yeni ilişkilere adım atabilirsiniz ya da arkadaşlık ilişkilerinizde, dost ilişkilerinizde biraz böyle değişimler yapabilirsiniz. Çünkü e, bir yeri bırakmışsınız, öteki yere gittiğinizi görüyorum sevgili dostlarım. Anka kuşu var, yeni deniş, e, değişim, dönüşümler içerisinde olacağınızı gösteriyor işte. Dediğim gibi hem ilişkilerde hem arkadaş ilişkilerinizde, dostluk ilişkilerinizde e, yani bir değişim yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, devir daim töreni gibi böyle bir dön- e, yer var. Belki e, eşyalarda alım satım, araba da bir eşyadır biliyorsunuz. Yani e, bazı şeylerde kendi malınızda değişimler yapabilirsiniz. E, satıp yenisini alma gibi durumları olabilir. Ya da takas işlemleriniz olabilir sevgili dostlarım. Yani burada e, mal mülk değişimleri olabilir ya da yeni bir mal edinebilirsiniz.
İnşallah e, her zaman yeni bir malın, malınız olsun inşallah diyelim. E, yani yeni harcamalar da yapabilirsiniz. Şu zamanlar içerisinde şunu da almam lazım, ihtiyacım var dediğiniz şeylere inşallah e, paralar harcayabilirsiniz. Ama borç edinmeyeceksiniz, merak etmeyin. Burada bir borç görmedim. Yeni yıla borçla girmeyeceksiniz sevgili dostum. Yeni yıla zaten borçlarla girmeyin lütfen. Yani yeni borçlar edinmeyin en azından. Çünkü e, yani bu durumlar sizi yeni yeni borçları da sürükleyebilir yeni yılda. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kartlarıma da bakmak istiyorum. Bakalım kartlar bana neler söyleyecek. Şöyle hemen açalım bakalım. Evet. Çok öfkeliyim. Birilerine karşı öfke duyuyorum. Ee, özellikle ilişkiler içerisinde bazı öfkelerim dinmiyor. İlişkilerimde yeni yönler vermek istiyorum. Biraz da egolarım tatmin olsun diyebilirsiniz. Şimdi egolar kötü değildir sevgili dostlarım. Yani hepimizin hayatında belli başlı, mesela Freud'un e, kurmuş olduğu bir buzdağı vardır. O buzdağı içerisindeki, o buzdağı içerisindeki orta kısım bizlere egoyu gösterir. Egoların tatmini kötü değildir. O yüzden lütfen bu şekilde düşünmeyin. Öfkenin arkasında genellikle hayal kırıklıkları vardır. Öfke duyduğunuz şeylerde şöyle bir e, e, denge kurmanızda fayda var diyebilirim. Çünkü e, şimdi eril dişil enerjinizde değişiklikler yaşayabilirsiniz. Çünkü ilişkiler içerisinde e, canlılık ortaya koymak istiyor olabilirsiniz. İlişkimde canlanmak istiyorum ama bu ilişki bana biraz öfkeyi yansıtıyor diyebilirsiniz. Dedim ya, ilişkilerde yenileme olabilir e, demiştim. Kendini neyden koruyorsun acaba? Şimdi böyle de bir soruyu kartım sana soruyor. Şu an kendini koruma altına almışsın ya da dış etkenlere karşı koruma altına almışsın. Peki kendini neyden koruyorsun? Kalbinin rehberliğini takip etmen lazım. Hislerini, duygularını, düşüncelerini, yapmak istediklerini, e, yani düşüncelerine biraz yön vermen gerekiyor. Hislerini takip etmen lazım. Hislerinle inançlarının maskesini ortaya çıkarman lazım sevgili dostum. Kendini inançlarının boğucu sınırlarına hapsetmemen lazım. Yeni şeylere açık olman lazım. Belki yeniyi reddediyor olabilirsin. Belki bu, bu yenilik bana ne getirecek diyebilirsin. Ama belki sana çok şey değiştirebilir. Ne biliyorsun hayatım alt üst oldu derken altının üstünden daha iyi olmadığını. Çok güzel bir cümledir bu. Çok severim bu cümleyi. O yüzden e, yani odaklanırken yeni şeyleri de şöyle bir gözden geçirmende fayda var. Yenilikler sana yeni şeyleri, yeni güzellikleri yansıtır. O yüzden göksel ruhunun da e, yükseleceğini, iha, işe, ilahi güce sahip olacağını ve sonunda dediğin çıkmaz sokak dediğin şeylerden de çıkacağını da elbette göreceksin. Sonsuz bir nakarat, sonsuz bir gücü elde edeceksin sevgili dostum. Saf özünden yola çıkarak tüm varlığını yansıtacak. Demek ki artık içimde evet ben bunu gördüm, ben bunu yaşadım ve ben ruhuma, inançlarıma yön verdim dediğin noktada tüm varlığını yansıtacaksın sevgili dostum. Her yöne büsbütün hizalı bir gökkuşağı gibi, gökkuşağının ışığı gibi yayılacaksın inşallah. Yeni umutlar, umutları var etme, yeni güzellikleri gösterme durumları olacak. Yani e, şimdi e, gökkuşağı Japon kültüründe ya da Çin kültüründe, yani daha doğrusu Asya kültüründe bizlere neyi gösterir sevgili dostlarım? Cennetin kapılarının aralandığını gösterir. Demek ki iki bin yirmi dört yılında gökkuşağı sizlere sanki cennetin kapısını aralayacakmış gibi güzel fragmanları da yaşatacak, yaşatacak diyebilirim. Seçtiğin yol, eskiden seçmiş olduğun yol seni büsbütününden uzaklaştırıyor olmuş olabilir. Ama artık ve sonunda oldu dediğin ve güzellikleri yaşayacağın bir süreç içerisinde olacaksın. Çünkü öyle bir durum ki sen onu değiştirene kadar tekrar tekrar kendini yenileyebilir. O yüzden yenilenmesini beklediğin şeylerde neyin yenilenmesi gerekir ve e, olumluları hayatına çekersen olumlu olan şeyler yeniliklerini sürdürür. Devir daim e, her zaman döner. O sirkülasyon devamlı bir şekilde döner. O yüzden ne yaptığına dikkat et. Çünkü dedim ya iki bin yirmi dördün bir fragmanını o, e, Aralık ayı bitmeden yaşayabilirsin. O yüzden söylemlerine, yaptıklarına, düşündüklerine biraz dikkat etmen gerekiyor sevgili Terazi Burcu. E, hayat sana ne getireceği bellisizdir. O yüzden şöyle bir hayat, e, hayatı şöyle bir kurcala, bak, gözlemle, ona göre adım at sevgili dostum. Evet sevgili teraziler, yükselen teraziler, ay ve güneş burcu terazi olan dostlarım. Bugün sizin için bir açılım yaptım. Umarım bu açılım sizlere fayda sağlamıştır. Lütfen kendinize uyan kısımları alınız arkadaşlar. Bakın bunu her zaman söylüyorum. Ee, yani hakaretvari sözler de görebiliyorum. Ee, yani her şeyi büsbütünüyle kendi üzerinize alabiliyorsunuz. Sevgili dostlarım, ben burada tüm teraziler için bir açılım yapıyorum. Ee, yani kendinize aldığınız kısımlarda yani özel açılımlar gerektiren şeylerdir. Lütfen bunlara dikkat ederek E, gözlemleyin ve yorum yapın arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Enerjimin sizinle uyum sağladığına inanıyorum. İnşallah sizlerin de enerjisi benimle uyum sağlamıştır. Çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşeceğiz diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.